Profesör Doktor Ekrem Demirli ile Düşünce ve Hayat. Düşünce ve Hayatta Mevlana Dîvân-ı Kebîr Şerhi.
Efendim Vav Radyo'da Düşünce ve Hayat programında tekrar beraberiz. Bu kez e, Divan-ı Kebir'den okumaya devam edeceğiz. Mevlana Celaleddin'in. Şöyle diyor, a bizim uykumuzu dağıtan, gittin bir bucağa oturdun. Uykumuzu dağıtan, yani aşık tabii maşuğu düşününce uyku gidiyor. Yani geceler kaim oluyor. Ama sen gittin bir bucağa yerleştin. A her gönlü dirilten, sonucu cefalarla tuttun, gönlümü kırdın. Yani bir celal, yani beni terk ettin. Ondan sonra daha önce gönlümüzü ihya ediyordun. Şimdi gönlümüzü terk ettin. A gönül madem ki tuzağına tutuldun, binlerce tuzağın bağından kurtuldun gittin. Ama şimdi bu kez gönle diyor. Yani onun tuzağına düştüysen başka birçok tuzaktan kurtulmuşsun demektir. İki dünyanın da mahmurluğundan kurtuldun. Yani onun sayesinde iki, iki cihanın ya da iki dünyanın mahmurluğu ne? Birincisinde cennet var. Değil mi? Yani birisinde dünya var. Yani ikisine de takılıp kalabilirdik. Halbuki aşk ikisini de geçiyor. Yani hem dünyayı geçiyor hem de cenneti e, geçiyor. İkisinden de kurtulmuş oldun. Artık mahşere dek dostun kadehiyle sarhoşsun sen. Evet. Bela kana, şimdi buradan e, yani Allah'la insan ilişkisi nereye dayanıyor? Bu konu tabii hem Mevlana şiirlerinde çok işlenir hem genel olarak tasavvuf düşüncesinde çok işlenir. Allah'la insan ilişkisi esas itibariyle İbn Arabi'nin teorisinde aynı sabiteyle başlar. Ama vahdeti vücudu kabul etmeyen, daha doğrusu vahdeti vücudun bu boyutlarına dikkat etmeyen kişilerde ise elestü bir rabbikum, yani bela meclisinde başlar. Bu nedenle dindarlık belanın hatırlanması üzere kurulur. Bu yani Cüneyd-i Bağdadi ve takipçilerinde, hatta onun öncesindeki isimlerde de öyledir. En çok atıflar bela üzerine kurulur. Çünkü belada e, hiçbir gücümüz yok iken Tanrı'yı mutlak kadir olarak kabul ettik. Dünyada bu hal üzere yaşamaya ahlak ya da iman deniyor. Yani tasavvufun amacı da bu noktaya ulaşmak e, olarak kabul ediliyor. Şimdi o zaman şimdi bela kanadıyla uça dur. Çünkü Elest gül bahçesinin mahremisin sen. Yani bela bir kanat gibi seni uçurur. Yani bela, yani ben Rabbimi kabul ettim, ben Rabbimin tevhidini, kudretini kabul ettim, kabul ettim deyip deyip yükseliyorsun, yükseliyorsun. Nereye kadar? Bir elest gül bahçesine mahremsin sen. Elest yani elestü bir Rabbikum, ben sizin Rabbiniz değil miyim? Sanki böyle bir gül bahçesi gibi oluyor. Tanrı oldukça aşağılardaydın.
Şey, özür dilerim, tortu oldukça aşağılardaydın. Yürü şimdi, arı duru bir halde gökyüzü küpünün yücesine sığ. Şimdi tortu yani şarabın hani üzümden kalan kalıntısı veya üzümün işte tortusu diyelim. Şimdi şarap bekletiliyor ki o tortu aşağıya dinsin, aşağıya insin ve böylece şey yani saflaşsın, yani şarap saf hale gelsin. Şimdi insan da böyle. Ondan sonra e, e, o tortunun sinmesi lazım. A aşık Yusuf'u, a aşk Yusuf'u yüz gösterdin de binlerce sarhoşun elini doğrattın. Bu hani malum hikaye. Yani Yusuf kız, kadınlara göründüğünde onların şeyini kesmiş oluyor. Mevlana bunu çok güzel söylüyor. Yani o aşk Yusuf'u böyledir. Yani yani başka kimse de olsa o da aynı şey ortaya çıkardı diyor. Başka bir şiir. Şurada güzel bir cümle var tabii, onu okumak lazım. Ama bunu anlamak için tabii oltanın şekilleri tabirini anlamak lazım. Yani diyor ki sus diyor, anlatma diyor yani. Oltanın şekillerine bağlı kaldıkça denizden payın yok senin. Şimdi olta yani bizim aracımız o. Yani aletimiz o. Şimdi bunun karşılığı ne? Aklımız. Yani tedbirimiz. Şimdi akılla sınırlı kaldıkça denizden bir şey elde edemeyeceğiz. Çünkü neden? Denizden bir şey, şimdi olta dünyada yapılan bir şey. Yani, yani bizim imkanlarımızla ve bize göre yapılan bir şey. Ve oltayla sınırlı kalıyoruz. Halbuki denizle ilişkimizi sınırlamış oluyoruz. Olması gereken şey denize göre bir hal. Yani diyelim ki ağ atmak vesaire neyse filan. Yani öyle öyle bir şey. Şimdi bu konu yani bir şeyi kendimize göre değil, o şeyin kendisine göre öğrenme meselesi tasavvufun amacını ortaya çıkartır. Yani saflaşma aslında bu amaçla yaşanır yani. Başka bir şiir. A gece şarabını sunan sakiye hadi sun bir kadeh şarapla sıfatlarını yok et gitsin sıfatlarıma. Yani kendim hakkındaki bilinci bu şarapla yok et. Zaten şarabın amacı bu. Suyla selle karışmamış şarap kaynağından sun bana. Şimdi suyla selle yani bozulmamış, yani terkip alemine, beden alemine düşmemiş, yukarıki alemi anlatan bir şarap bu. Doyur alabildiğine neşeyi, akıt zevki, ürkme kovcuların kınamasından. Yani onlara şimdi kınayacaklar seni. Abi ondan ürkme, kınayanın kınamasından korkma. Bilgisizleri, nekesleri sarhoş etme. Aklı fikri yerinde olanlara sun. Onları kendinden geçir. Yani bu yol neticede evet yani akıldan da geçme yolu ama bu yola girebilmek için akıllı olmak lazım. Yani bilgili olmak lazım. Onların sarhoş olmasından bir şey çıkar.
Kalk yanaklarınla aklımı al, tutsak et. Kalk gözlerinle özümü yok et. Yani bana bakarak, yani himmetinle, nazarınla beni yok et. Şimdi yanak yani sıfatları ya da tecellileri. Ruhul Kudüs tecelli edecek. Müjdeler olsun. Bakışını, görüş, bakışın, görüşüm altı yanı görmekten kurtulacak. Çok güzel. Bu Mevlana şiirlerine çok geçer biliyorsunuz. Altı yön dedi, yani bedenle sınırlı bir varlık olmaktan kaynaklanan varlığın parçalanması. Yani sağım, solum, önüm, ardım, altım ve üstüm. Şimdi bu bir sınırlanma. Yani mekanı benim için taksim ediyor, tasnif ediyor. Halbuki varlıkta böyle bir yön yok, cihet yok. Onun için şimdi bir insanın bu cihet daralmasından kurtulması lazım. Ama aynı zamanda buna değer yükler. Mesela üstü daha iyi, aşağı daha kötü, sağı daha hayırlı, solu daha uğursuz vesaire görür. Şimdi bu bundan kurtulmak gerekiyor. Nasıl olacak bu? Ruhul Kuds ile olacak. O zaman şimdi Ruhul Kuds'ü nasıl düşünüyor? Yani cihetlerden mukaddes olan bir ruh diye düşünüyor onu. Ruhul Kuds'ü tecelli edecek, evet, kurtulacak. Öze, ölüm yüzün, yüzünden bir korku da yok. Yani hakikatimiz ölmeyecek. Yani, yani dolayısıyla korkmaya da gerek yok. Yok olmak da yok. Ölüm ona bir şeycikler yapamaz. Evet. He. Fakat kurtuluştan kes ümidi benim. Ne emniyet ver, ne aman ver bana. Yani çünkü neden? Şimdi onlar bana benle ilgili bir kurtuluş verecek. Halbuki benim istediğim senle olmak. Yani sana gelmek. Dolayısıyla benim bana dair bütün itimadımı bunlar kes at yani. Yani şeyin ifadesi zünnarı kes belimden at yani. A göz, gözyaşından zebun olmadın, olmadın gitti. A gönül, ayrılıktan kan kesilmedin gittin. Yani şimdi gönlü hırpalıyor, gözünü hırpalıyor. Yani zebun olmalıydın ağlaya ağlaya. Diğeri de kan döke döke, yani zebun olmalıydı. A akıl, yoksa canın taş mı senin? Nasıl oluyor da yüzlerce deliliğin özü mayası kesilmedin? Fakat gönlün bir şikayeti var senden. Neden feryatlarla erganına e, dönmüyorsun diye devam ediyor. Şimdi şu diyor ki madem ki Hızır'ın ab-ı hayatını gördün, nasıl oluyor da arı duru bir hal almıyorsun? Nasıl oluyor da su rengine boyanmıyorsun? Çünkü görmüşsen yani Hızır'ı ve Hızır'ın ab-ı hayatını görmüşsen, yani senin de bu hale ulaşman lazım. Sonucu gülü de gördüm, dikeni de, gündüzü de gördüm, kapkaranlık geceyi de. Rengi şekli göreli nice renkleri bozdum, nice şekilleri kırdın sen. Toprak aleminden geçtin, o toz toprağı gördün. Yani her şeyi gördün yani. Artık şu gül bahçesinde gül gibi güle dur. Çünkü baharın canını gördün sen. Evet.
Neşe günü sevinç yolu. Çünkü bugün köyümüze düştün bizim. Yani sen geldin, biz neşeliyiz. Karanlık da gam da tamamıyla kalktı gitti. Bu daha önce de çok geçen bir ifade biçimi. Mumu getirdin, ortaya koydun sen. Yani yanacak ve bizi aydınlatacak. O sendeki vefa kadehi varken düşünceyle gamın ayak dilemesine imkan var mı? Sarhoşsun, neşelisin, güzelsin, padişahsın. Keykubatsın sen. Evet. Gamın kethüdası olan aklı bizden aldın, ona verdin. Yani ga, gamın yani gam, gamlarımız, kederlerimizin nedeni akıl. Onları aldın bizden yani. Bahar sancağı coşkunluk, kararsızlık ordusu geliyor. Yani coşkunluk, kararsızlık. Bu şimdi bunların her biri tabii ayrı ayrı yani deyim gibi düşünüyoruz. Kararsızlığı daha önce konuşmuştuk. Yani e, akıl yerleşik bir şey, karar kılan bir şey. Halbuki bu kararsızlık yani bir mekana yerleşmeye gelmiyor. Gül bahçesi yüzündeki peçeyi açıyor. Bülbül gene feryada başladı. Yani mevsim bahar. Demek ki vuslat vakti. Lale eline bir kadeh aldı. Az sarhoş Nerkis diyor, ne işitesin? Bütün men, bugün menekşe rükûa varmış. Tanrı'dan yardım istiyor. O lale yüzlü dağ güzelleri mağaradan baş çıkardılar diye devam ediyor. Yasemin'i küçük görme, yeşilliğe hor bakma. Çünkü Tanrı konuklarını hor görürsen doğru bir iş etmezsin. Şimdi bu aklıma şunu getirdi doğrusu. Şimdi genellikle mesela edebiyat hani gül ve bülbül hikayesi üzerine kurulu. Ve fakat Mevlana bahçedeki çiçekleri tadat etmeye başladığında hepsini zikreder. Yani işte nergis, lale vesaire falan hepsini zikreder. Şimdi bunlar arasında bir fark yok aslında. Yani bir hiyerarşi yok. Yani hepsi çünkü bahar, hepsi baharın e, alametleri böyle ortaya çıkıyor. Dolayısıyla şimdi yani orada hani birisi ötekinden daha iyi denmemesi lazım. Yani hepsinin kemali temsil ettiği anlaşılması lazım. Her yaprağın hal dilinden duy. Diyorlar ki neyi ekersen onu biçersin. Öküzün dili bile Tanrı'yı överek ona şükrederek söze geldi. Kerpici bile bir güzel kerpice bile bir güzel yüz, bir gazel yanak verene şükretmezsen özün kabul edilmez diye devam ediyor.
Gönlünde ab-ı hayat kaynağında çayırlık çimenlikte bir huzur var, Hızır var. Yani hem gönlünde ab-ı hayat kaynağında çayırlık çimenlikte bir Hızır var. Sende olandan haberi olsaydı Hızır ab-ı hayata boş verirdi. Bu evet bayağı güzel bir şey. Yani sen Hızır'ı arıyorsun, gönlünde var. Yani yani onu arzu ediyorsun. Yani Hızır'ı bulayım diyorsun vesaire. Ama diyor esas sende olanı bilseydi Hızır ab-ı hayatı bırakırdı diyor. Şimdi bu Hızır ve ab-ı hayat meselesi böyle zaman zaman burada anlattığım bir konudur ama bugün başka bir konu anlatayım. Şimdi diyor ki Feridun Attar bunu aktarıyor bu hikayeyi. Yani Mevlana'nın böyle kaynaklarından bir tanesi olarak kabul ederiz onu. Diyor ki e, Hızır e, birisiyle karşılaşıyor ve ona diyor ki ben seninle diyor dost olmak istiyorum, arkadaş olmak istiyorum. O da Allah'ın meczup velilerinden bir tanesi. Diyor ki hayır diyor, ben seninle dost olmam diyor. Neden dost olmazsın diyor. Diyor ki duydum ki sen ab-ı hayat peşindesin. Halbuki ben bin canım olsa bininin de ölümünü isterdim. Ve hepsini Allah yolunda feda etmek isterdim. Yaşamayı bu kadar seven birisiyle benim dostluk yapmam mümkün değil diyor. Şimdi bu hikaye aslında doğru anlaşıldığında Hızır'la aslında yani Hızır hakkında zihnimizde oluşan bir yanılgının yıkılması amacıyla söylenmişe benziyor. Nedir o? Gerçekten ab-ı hayat diye diye böyle hani Gılgamış'tan beri, destandan beri yani gerçekten acaba ölümsüzlüğü mü arzu ediyoruz? Yani konu ölümsüzlük mü? Konu aslında ölümsüzlük değil. Yani ab-ı hayatı insanların istemesiyle dinin bunu zikretmesi birbirine farklı konular. Şimdi insanlar bunu ölümsüzlük amacıyla zikrederler. Yani ab-ı hayat aslında insanı ölümsüzlüğe götüren şeydir diye düşünürler. Halbuki kastedilen şey maşuk ile hayat sahibi olmaktır. Yani maşukla yaşamaktır. Yani dolayısıyla şimdi ölümsüzlük maşuğa ulaşmak ise ölümsüzlüktür. Bu nedenle şimdi bu iki hikaye aynı şeyi anlatıyor. Yani eğer insanlar siz Hızır'ın ab-ı hayatını bu şekilde düşünürseniz, yani bu şekilde meseleye bakarsanız e, bu olmaz. Böyle bir Hızır'la ben karşılaşmak istemem. Peki Hızır aslında ne getiriyor size? Size Hızır size kendi varlığınızdan uzaklaşıp Allah'a şahit olmayı getiriyor e, demiş oluyor. Çok güzel bir cümle. Sende olandan haberi olsaydı Hızır ab-ı hayata boş verirdi. Yani sende öyle bir cevher var ki ab-ı hayat neymiş demiyor. Nuh'un gemisindeki ruha benziyorsun. Can, gül bahçesinde ilkbaharsın sen.
Evet. Şimdi Nuh'un gemisindeki ruh ne? Yani orada işte Nuh peygamber insanları kurtardı. Yani işte bir grup insanı gemiye alarak kurtardı. O, o canlılık, yani Nuh'un gemisindeki hayat sensin. Yani sen onu kurtardın. Dolayısıyla gemi onları kurtarmadı. Dolayısıyla şimdi hani orada mesela Nuh'un gemisiyle Nuh'un ilişkisi ruh beden ilişkisi gibi ortaya çıkıyor. Yani aslında biz dünyada Nuh'un gemisi gibiyiz. Yani bir beden denizde yüzerken o bedene yerleşmiş ruh gibiyiz. Yani böyle. Varlıklar davulu yırtılsa yokluk gizliliğinden kaynak kaynak çekersin sen. Yani var, çok enteresan benzetme tabii. Varlıklar sanki böyle bir davul gibi. O davul yırtıldı, yani çalınmıyor. Yani varlık davulu çalınmıyor. Yani alemde kimse olmasa, yani yokluktan, ondan sonra bir dakika. Hı. Yokluk gizliliğinden bayrak çekersin sen. Yani yani oradan bir şey çekersin, getirirsin. Şu dört tabiat yansa, yakılsa gam değil. Çünkü dördünün de canısın sen. Yani ateş, toprak, su, hava. Yani bunlar işte bileşik dünyanın prensipleri, ilkeleri. Bunların hepsi yok, yakılsa, yıkılsa bir, bir şey olmaz. Yani bir ehemmiyet taşımaz yani. Çünkü onların hepsinin ilkesi sensin. Varlığın ilk avucusun sen. Dünya cüzlerinin hepsi de avındır senin. İlk avcısısın, avcısısın sen. Yani bu aleme gelmiş avcı sensin. Yani herkesi avlıyorsun. Şimdi normalde böyle. Yani, yani Allah insan ilişkisinde eğer oradan hani meseleye bakacak olursak Allah kenzi mahfidir ve kenzi mahfi tecelli ediyor, cilve ediyor ve yaratıklarını, mahlukatını kendine doğru çekiyor. Dolayısıyla avcı o. Yani bir avcı olarak ortaya çıkıyor o. Ondan sonra a işe işler katan, gah bağlarsın, gah açarsın. Ne iştesin sen? Yani bazen bağlıyorsun, bazen açıyorsun dediği çözüyor olabilir. Yani bağlıyorsun veya çözüyorsun. Bu sufiler kendilerini tanımlarken böyle bir tabir kullanırlar. Derler ki biz çözenler ve bağlayanlarız. Çözenler yani dünyadan bağımızı çözeriz. Bağlayanlar yani Allah'a bağımızı bağlarız. Yani diyor, burada öyle değerlendirilebilir. Şu korkun bir sen misin yokluktan var eden seni? Ne diye e, boynunu uzatıp durursun? Yani burada biraz hitap biçimi değişiyor.
E, şu korkun bir delildir sana. Bir başkasından korkuyorsun demek. Kimsenin gönlü kendinden korkmaz. Kimsecikler kendinden yardım istemez. Şu halde korkunla onun saltanat sahibi dileğine ermiş bir padişahın varlığına tanıktır. Yani insanın korkusu böyle bir, hani bir başkasından korktuğunu gösteriyor. Yani sadece arzularımız değil, korkularımız da onun delilidir. Korkuyla umuttan yüceldin mi, Tanrı sıfatları gibi emniyete erersin. Gemi korkar denizden, deniz değil. Sen de kıyısı olmayan bir denizde bir gemisin. Yani insan kıyısız, yani sonsuza dek dolanacak. Yani yani evet bir tarafıyla fani dünya ama yani insan yani şeyi e, böyle kıyısız bir denizde bir gemi gibi e, dolaşıp duruyor. Evet. Başka bir şiir. A padişahın gözü ışığı, Allah'a andolsun ne var sende ne var? Gönlünün köşesinde bir mum var ki göklere sığmaz. Güneş bile utanır da o mumun karşısında bir zerre olur. Toprak vücuda o söylediğin tohumu, söz tohumunu ekmenin tam zamanı. Yani söz bir tohum, toprak yani vücut, vücut yani bedenimize o bedene ekiliyor. Ekiliyor, sonra ab-ı hayat safranın yüzüne yağdırsan ne olur yani? Yağdırsan da aşıkların laleliklerini Tanrı gül fidanından güldürsen ne çıkar? Şimdi safra yani insanda melankoliyi ortadan, hüznü ortaya çıkartan şey. Yani gamı, tasayı ortaya çıkartan şey. Ona bir ab-ı hayat seçmek, atmak yani dökmek lazım. O zaman bütün mevsimi bahar olacak, bütün iklimi bahar olacak. Yani güllük gülistanlık ortaya çıkmış olacak ve senin sözün o beden toprağında büyüyecek, gelişecek, e, neşr-ü nema bulacak. Kim bu? Tabii herkesin tapı kıldığı Tebrizli Tanrı Şemsi. Sen bir lütufsun ki binlerce ilkbaharsın. Demek bütün bu şiirler tabii ona söyleniyor. Şunu da okuyup bitirelim. Lütfedip de başını kaldırdığın kişiyi akıldan da edersin, her şeyden de. O bakışta nen var ki ya Rabbi, bir bakışınla kıyametler kopar. Kalplerimizin yeşilliğinde sevgi ırmakları kaynatıp akıtır, akıtan diye devam ediyor. Şu bin türlü avlar avlayan doğanın her gün bir tayını var sende diye söylüyor. Şuraya da bakayım. A dünyanın canı ne diye kaçıyorsun? A padişahların övüncü ne diye kaçıyorsun? Bizi ne işe gö- gönderiyor da sen gizli gizli kaçıyorsun diye başka bir şiirde bu kadar.
Evet. Ee, burada kalalım. Efendim bugün de üç program yapmış olduk. Hem e, İmam Buhari'den, Sahih Buhari'den e, hadisler okuduk. Kitab-ı İman'a devam ettik. E, Kur'an-ı Kerim'de de Ahzab suresine geldik. Mevlana'dan Divan-ı Kebir'den bir takım şiirler okuduk. E, böylece toparlamış olduk. Efendim Allah milletimize, memleketimize zeval vermesin diye dua ediyoruz. Allah ümmeti Muhammed'e umumen rahmet eylesin, yardım eylesin diye dua ediyoruz. Allah dert çekenlere, sıkıntı çekenlere yardım eylesin. Bu mübarek Ramazan ayında Ramazan'ın bereketi hep üzerimize olsun diye dua ediyoruz. Programımızı yapmamıza yardım eden radyomuzun editörü Şüheda Seven'e de teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki hafta tekrar buluşmak üzere. Allah'a emanet olunuz.
Profesör Doktor Ekrem Demirli ile Düşünce ve Hayat.